Altın fiyatları son bir yıldır yükselişini aralıksız sürdürüyor. Herkes yükselişin nerede duracağını, daha doğrusu durup durmayacağını merak ediyor. Peki böyle bir dönemde altınla borçlanmak ne kadar doğru? Kredi çekerek altın almak bir gerçekçi yaklaşım mı? Detaylara bakacağız şimdi. Bu başlıklara dair ekip arkadaşımız Ahmet Nazif Vural özel bir yayın hazırladı. Yanında kıymetli de bir konu olacak. Şimdi sözü Ahmet'e ve konuğuna bırakalım.
Yatırımcılar için güvenli liman altın sürekli artarak devam ediyor. Son bir hatta 2 yıl içerisinde ve bu artışını 2026'da da sürdürecek gibi duruyor. Peki altınla alakalı borçlanma yapılabilir mi veya hatta yatırım yapabilmek için bankalardan kredi çekerek altın almamız gerekir mi veya böyle bir yaklaşım doğru olur mu? İşin uzmanına soracağız. Yanımda çok değerli bir yayın konuğum var. Finans analisti İslam Memiş yanımda. İslam Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz.
İslam Bey, sizce altının gidişatı, seyri nereye gidiyor? Bunu çok kısa alacağım ve devamında borçlanmalarımızı altın üzerinden mi yapmalıyız? Bunun da cevabını arayacağım.
Altın fiyatlarındaki yükselişler devam ediyor ve haftayı yükselişle başlamıştı. Şu anda uluslararası piyasalarda ons altın 4626 dolar, gram altın 6470 lira seviyesinde. Tabii ki jeopolitik gerilimler, İran'daki kaygılı bekleyiş devam ediyor. Diğer yandan Amerika'da Trump'la Powell arasındaki gerginlik devam ettiği için güvenli limanlara olan talep devam ediyor ve altın fiyatları yükseliş trendinde bu yıl ortasına kadar, Haziran ayına kadar yılın ilk yarısında gram altın tarafında 8000, ons altın tarafında 4880 dolar seviyesiyle alakalı beklentimiz devam ediyor.
Peki bu seviyeler, beklentiler varken altınla alakalı bir borçlanma yapmamız gerekir mi uzun vadede?
Şimdi altın fiyatları özellikle 2025 yılında gram altın tarafında %110, ons altın tarafında %74 civarında bir getiri sağlarken herkesin iştahını kabartıyor. Ben de alırım, kazanırım diye bir düşünce içerisinde yatırımcılar ve özellikle bankadan kredi çekerek, borçlanarak altın alımı yapan, yatırımı yapan birçok vatandaşımızın olduğunu gözlemliyoruz. Bunu yanlış olarak değerlendiriyoruz. Çünkü finansal piyasalarda kredi çekerek veya borçlanarak bir yatırım yapılmaz. Birikimle yatırım yapılır. Tabii ki küresel piyasalardaki belirsizlik devam ettiği için hareketler de sert olabilir. Yani burada ters köşe olma ihtimalleri var. Evet, altın tarafındaki orta ve uzun vadeli yükselişler devam edecek. Ancak ödeyebilme riskini almak için yatırımcılar bence kredi çekerek değil, birikim yaparak. Özellikle ev alan, araba alan veya nakit ihtiyacı olan vatandaşlarımızın eş, dost, akrabalardan altın borç aldığını gözlemliyoruz. Tabii altın borç alma zorunluluğu olan vatandaşlarımızın en azından gram altın tarafında 8.000'li veya öngörülemeyen gelişmeler olursa 5 haneli rakamları risk olarak kenara yazması gerekiyor.
Yine altın borçlanmak biraz riskli olsa da yatırımcılar farklı alternatiflere yönelmesi lazım. O yüzden altın borç almak riskli ve geçen yıl %110 civarında bir artış sağlayan gram altın bu yıl en azından %60-%65 civarında bir artış sağlayabilir. Ona göre tedbirini alması lazım vatandaşlarımızın.
Burada özellikle o borcu aldığımız zaman, altın borcu aldığımız zaman ödeyebilecek gelir düzeyimizin de ne durumda olduğunun hesabını yapmamız gerekiyor, değil mi?
Tabii ki insanların geliri neyse ona göre borçlanmalı. Ama altın borçlanma zorunluluğu var ise eğer en azından her fırsatı bir alım fırsatı olarak değerlendirmesi lazım. Yıllık döngüye odaklanması lazım. Haftalık ya da aylık dalgalanmalar onları yanıltabilir. Ya demesi lazım ki bu yıl gram altın tarafında benim riskim 8 bin lira veya 10 bin lira bir riskim var. Buna göre bir maliyet hesaplaması yapması gerekiyor.
Değil mi? Ve bununla beraber kredi çekerek de, yani 100 bin, 200 bin, 300 bin lira kadar kredi çekip de altın almak yine bu riski daha da artırıyor.
Tabii altın fiyatlarındaki yukarı yönlü hareketlerin devam etme olasılığı güçlü olduğu için sosyal medyada genelde kredi kartıyla, rafinelerin internet sayfasından kredi kartıyla altın alırız ve taksitlendiririz. Nasıl olsa altın fiyatları yükseliyor, taksitle öderiz türünde çok haber akışları geldiğini gözlemliyoruz ama bu hikayenin sonu çok da olumlu bitmiyor. Yani genelde belli bir noktaya geldiği zaman, tıkandığın zaman icralarla, borç ödememe gibi problemlerle karşı karşıya kalabiliyorlar. Öngörülemeyen bir süreç var. Her şey yolunda gitmeyebilir ama sonuçta bir borçlanma maliyetiniz olduğu için ve faizli bir borçlanma maliyeti olduğunuz için bunu bir risk olarak algılamak lazım.
Bir de bu noktada ödeyemediğimiz takdirde elde ettiğimiz altında bozdurma riskimiz var, değil mi?
Tabii yani bozdurduğunuz zaman burada bir zarar etmiyorsunuz. Yani gram altın tarafındaki değer artışları devam ediyor. Evet, TL bazlı yükselebilir ama sizin burada bir faiz oranı ile alakalı bir probleminiz var. Diğer yandan da sabit bir şekilde borçlanıyorsunuz. Yarın bugün riske atabileceğiniz hamleler ki genelde borç yaparak veya kredi çekerek veya kredi kartıyla altın alanlar o enstrümanları farklı enstrümanlara geçerek nasıl katlayabilirim hayali içerisinde olabiliyor. Bu da ikinci bir riski beraberinde getiriyor. O yüzden yine vatandaşlarımıza kredi çekerek veya kredi kartıyla yatırım yapmamalarını öneriyoruz. Genelde birikim yapmak, ilk önce yatırım yapmak, sonra harcama yapmak gibi finansal okuryazarlığı biraz da artırmak lazım.
Başlangıç birikimlerinde gümüşü kullanmak bu yıl mantıklı olacak mı peki? Yani altına nazaran alımı daha kolay olduğu için söylüyorum.
Tabii yani gümüşün getirisine baktığımız zaman yine altını tahtını etmeye devam ediyor. Geçen yıl 2025 yılında %201 getiri sağladı. Yine yılın ikinci haftasındayız ve yine altını tahtına etti. Altından daha fazla bir getiri. Yine altın biriktiremiyorum diyen vatandaşlarımızın gümüş tarafıyla ilgilenmesi gerekiyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Evet. Finans analisti İslam Memiş bizlere altın borçlanmanın ne gibi getirisi ne gibi götürüsü olacağından bahsetti ve özellikle kredi çekerek altın almanın genel manada ve uzun vadede çok da mantıklı kalamama ihtimalinin daha yüksek olduğunun altını çizdi diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.